Benim için de fark etmez be ya.
1, 2, 3 başlat. <clears throat>
<laughs>
Ne oldu? Sen açtın mı yedek?
Bakayım benim var da sen açmadın galiba kişisel yedek.
Tamam ben açtım. 1, 2, 3 o sayıyorsam yedek açıyorum zaten. <laughs>
Olsun güzel yer. A'da doğduk. Sol tarafı alırım ben.
Ben kepin içine gireceğim.
<laughs>
Kepin içine gireceğim de neresinde şey yapabilirim onu düşünüyorum.
Abi buradan sağdan soldan yersen hadi B veya C olsa hadi neyse de. Öf, solu
Ben deneyeceğim abi, 252 ile ölürsem de ölürüm ya ama.
ben solu tutarım. Deneyeceğim.
Şimdi bir düşünüyorum da.
Burada kepe girmek zor abi ya. Diğerleri hadi neyse de.
Bazen de buraya cart diye düşüyor, çok komik oluyor. Hadi şimdi 20 saniye yükle.
Hayır girme girme girme. Aman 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 aman. Cam boşuna gidecek.
<laughs>
Aa, adam da korktu bak. Yanındaki adam da korktu. O da girmedi. <laughs>
Adamı şu an sen yanlış bilgilendirmiş oldun. Adam yeni ise bitti abi olay.
Vallahi yanlış bir.
Bundan sonra biz niye kaybediyoruz? Tamamdır abi. Abi içine ettin oyunun 2 saniye.
<laughs>
Ben diyorum ondan sonra niye ölüyoruz? <clears throat> Dur şimdi BZ girdiyse şöyle yapacağız.
Hemen bakayım BZ'ye. Görüşüm var mı? Var. Aa gitmedi. İlk mermim gitmedi Barış'ım. Helal et.
Helal olsun abi.
Ah. Öldü zaten bir şey kalmadı ona. Aa, abi bir de 2 BZ gelmiş utanmazlar.
<laughs> Utanmaz. Takım mı onlar? Bakayım.
Galiba.
2 yok değil galiba. Ne bileyim anlamadım ki. Yok, mayın açılacak birazdan benim de, dur bakalım hayırlısı.
Diğer BZ'ye vuracağım ben.
Ben de o BZ'ye mayın atacağım. Ölmezsem.
Vurdum poposundan bir tane. Yalnız bunlar buraya full ağır girmişler abi neredeyse.
Hı hı.
Burada Şikodalar var.
Abi ben öldüm galiba ya. Bütün dünya vurdu bana. 200 canım kaldı. Abu abu. Beni buradan kurtaracak birileri yok mu gençler? BZ'ye uğrayayım bari.
BZ mayında. Benim ben neyse.
Abi ilerle, az bir şey ilerle.
Dur bakayım. A'da harbiden hala çok adam var.
Abi eziyet çekiyorum. Ben buna nasıl kurtaracağım? Karşıya geçeceğim. Canımı dolduracağım. Hiç bilmiyorum.
Yok yok, orası olmayacak ya.
Haydi bismillah.
Hadi Peregrin alsam ne olur? Deneyelim. Sola almışlar lan, güzel güzel güzel. Hadi oğlum, hadi hızlı oğlum. Hadi biraz daha hızlı oğlum.
Palette. Öyle. Şu an canın içinden geçtim. Canımı dolduramayacağım.
Palette diyorsun da kim duyuyor abi seni?
152. Abi alışmış. <laughs>
<laughs> Ben ölmüşüm, ağlayanım yok, mayın atmışım. Oraya son canavlimle. KV4 kresle mresle.
Sen normalde A'da hiç oynamayı sevmiyorsun galiba.
Hiç.
Niye abi ya? Güzel oluyor.
Ben kepçe olduğum için. Hadi bir tane daha kahveye dene. Kernarvon. Oh, çok iyi oldu. Ama
Biz burada 3 kişi eksi. Sonra burası neden alınmıyor? Sonra neden maçı <laughs> kazanamadık?
ben pek kazanamamaya şey yapmıyorum ya. Önemsemiyorum.
Abi para lazımdır be ya.
Ona da hala şey yapmıyorum. İnanmıyorum pek. Fazla bir şey değişmiyor ya. Kazansan da kaybetsen de. Aha bir saniye.
Bizim burada adamların şeylerinden geçtiler, anladın artık. Aynen kardeş, gel mühimmat at bir de.
Uçak mı vurdu? Uçak vurdu. Ay canım. Nasıl bir giriş yaptın sen öyle?
Grasler artık gelme yani değil mi kardeşim? Yeter. Yeter Grasler'cim.
Şu mühimmat atmaya hala alışamadım ya. Hani denk geliyor böyle hep şaşırıyorum.
Bizi terk ettim burada. Yalnız başımıza bıraktın. Boynumuz bükük kaldı.
Evet.
<laughs>
O sırada ben <clears throat>
A'yı ben de saldım. Hadi oraya artık kim ne yapıyorsa yapsın.
yapacak bir şey yok abi oraya. Artık hatlar ilerleyince oralara adamların doğması geri olunca o zaman elini kolunu sallaya sallaya biri kökleyecek.
Oha! Artı 600 vurdu bana. Öldüm. Allah kahretsin ya. Bu nedir arkadaş böyle ya?
Yeter artık abi, yeter ya. Harbi yeter.
Dur ben şimdi <laughs> mikrofonu kapatayım.
<laughs> Her öldüğünde bir kahır, her öldüğünde bir kahır. Evet. Motorke. 26. Bir tane daha atarsın galiba ama artık o kadar eğilmez namlun ya. Yok yok, o kadar eğilmez. O kadar eğilmez artık. KV4 benden daha hızlı tırmanacak galiba, değil mi? Adamda motor var abi, baksana 37, 38, 38, 40. Bakayım. Oy, mayın yok ya.
İkinci mühimmat ne oluyor oğlum? Millet bizi reportlayacak ondan sonra saçma sapan mod kullanıyoruz falan filan diye sanki ya. Hiçbir şey yok anasını. Vanilla. Neysedir ya, buna mayın atmayalım. Umarım pişman olmayız. Çok korkuyorum ya Uğur abi. Bir ara da öyle olmuştu. Aha diyorum aha. Eski oyun kayıtlarımdan birinde hani replay anlatımı yapıyordum ya YouTube'da. Allah Allah, attığımız kritik oluyor ya. Bir zahmet olsun zaten, bir sürü mürettebatı var tankın da yani. Sen adam bana fokuslan direkt. Bu adam ikidir kafa kopartıyor. Kilana neden? Neden? Neden Kilana? Sen niye oradan çıktın oğlum? Ve sen neden bakan yok? Allah Allah. Bana da başladılar atmaya. Yapacak bir şey yok abi.
Müttefik destek kuvvetleri geldi.
Aa, öleceğimi anladım, atayım dedim mayını. ATS fişimi çeker mi? Çekecek şimdi, çekecek. Ay, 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 ay. Hangisi çekecek? Bu çekti. Bakayım.
Konuşlanmaya hazır.
Burası. Ya da burası. Burası mı burası? Burası bayağı sağlammış. A'nın durumu ne acaba? A, ne boş ver A'yı ya. KV5 al, sür. <clears throat> Ulan gerçekten var ya. Klan maçı gibi bir şeye şu ön cepheyi getirseler ne güzel olacak. Tankları böyle tek bir komutanın ya da birkaç tane komutan her neyse seçimleriyle yapılsa. Ben olsam direkt 30 tane Defender abi. Başla 30 tane Defender. Hadi bakalım. Hepsi de kepe girecek. Öyle sağda solda takılma yok. Her türlü kep yapıyorsun çünkü. Kep durmuyor yani. Ya sadece yavaşlıyor.
Artık sahra onarımları yapabiliriz. Bomba timi geldi ve mayın döşemeye hazır.
T-34 o kadar tehlikeli bir rakip değil. Gold atmıyorsa. Like Boss'taki şarkının adı ne Barış? Abi Like a Boss. Galiba oydu. Yok. Ben Like a Boss ya, o da aynı. Acı. Yeter artık. Atıp duruyorsun oradan. Yani alırım aklını Mike. Ha, yanıyorsun Fuat abi.
A sahası çekişmeye girdi.
Ben o Skoda'ya yumulacağım ya. Yemişim kepini. O Skoda'ya hayatı dar etmem lazım. Su 130 attı sektirdi, çok güzel. Al. Hadi bakalım. Al sık hadi sık. Al. Dikkat et, geri çekil. Sen dikkat et Progetto. Oo. Oo. Aman Rabbim. Anam. Tamam, açı veriyorum, görüyor musun? Hani kantara 150 milim eğimli zırh oluyor. Tiger 2 kafası. Haydi bakalım. Ne güzel dönüyordum LT. Niye oraya gittin ki? Ya motoru bozduk ya. <clears throat> Kapatmadım bir türlü hız regülatörünü, o yüzden <laughs> bozuldu yine.
Oyundaki tek general.
A sahası ele geçirildi.
Burayı ele geçirdikten sonra biraz sakinleşsem mi yoksa yürümeye devam mı etsem? Yürüsem büyük ihtimal öleceğim zaten de iki tane tank daha var.
E sahasını ele geçirdik. Hava desteği geliyor.
Ah tutaydı iyiydi.
Müttefik destek kuvvetleri geldi.
Eyvah! Topçunun tam nereye düştüğünü çıkaramıyorum. Var oradan da kurtulsaydık çok epik olacaktı ha. Aşırı epik olacaktı hem de.
Konuşlanmaya hazır.
Haydi bakalım burayı da yaralım geçelim. Uğur abi şu an takımda boşluk var, gelmek istersen.
Ana hedeflere ulaşıldı.
Palet atması da güzel oldu yani. İşte asist asisttir yani. Ben oraya varana kadar çoktan dolmuş olur mayın falan. Çok güzel abi. Tamamdır abi, yani şu an boşluk var. Faydamız olsun hani. Hem beraber oynuyoruz. Sana da takım bonusu falan gelir.
Artık sahra onarımları yapabilir. Bomba timi geldi ve mayın döşemeye hazır.
Burada nereye mayın atmak lazım şimdi? Skoda mı? 7 M6 Y, bu da premium. Premium attım. Hop. Merhaba. Patlayacağım birazdan. Aynen. Çok güzel. Şoktan çık. İşimiz gücümüz var. Evet. Skoda'yı sevmem. Koleksiyon tankı. Bunu sonraya saklarım. Biraz da atış yapsın. Yapabiliyorsa.
B sahası çekişmeye girdi.
Önüne düştük. Tüh lan. Cam bas. Yürü. Tamam. Durman çok güzel oldu Yak Panter. Aynen.
Kredi bırakmadı mı? Bunları da proxy'den açalım. Bari bir işe yarayalım. Oo, mayına oturduk. Tamam, problem yok. Şuna topum gözüküyor mu? Gözükmüyor. Eğmiyor. Dur bakayım. Adamlar öyle korktu ki benim Defender'dan. Her şeyi attılar bana. Oy, oh, oh. Caernarvon taret oynayacak. Ama ben oynatmam sana taret falan. Göğüs göğüse geleceksin koçum. Gel bakayım. Ne oldu, bir şaşırdım Caernarvon. <laughs> Kaç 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 kaç. Ah, kaçamadım. Tüh. Eyvah eyvah. Adam teşvik açtı. Şurandan bir yerden deliyorduk lan seni. Tutmayacak. Hayır, öldüm. Caernarvon'la zamanında çok fazla Defender'ın ağzını burnunu kırmıştım ekip savaşlarında.
D sahası ele geçirildi.
F'yi de ele geçirdiler.
Generalimiz alana geldi. Konuşlanmaya hazır.
Orta tank, hafif tank, ağır tank. 703'ün motor gücü biraz daha iyi. Dur bakayım, 703'te bir de şuraya. Aslında burayı daha sonra da alabiliriz. Alamazlar umarım. Biraz daha yok ya. Orayı alamazlarsa da sıkıntı olur ya.
4 hedefine ulaşıldı.
Yürüyeyim ben buraya ama fark etmez. Yenilirsek yeniliriz, sıkıntı değil.
Müttefik destek kuvvetleri geldi.
Ulan Caernarvon. Ha, benim mantığı anladınız değil mi yoldaşlar? Adamın atacağını biliyorum. Sektirmeye çalışıyorum. Sektirde palet mi attı? Tamam, tamir edene kadar nişan al abi.
Artık sahra onarımları yapabilir.
Madem durmuşsun, hızın kesilmiş, o zaman nişan al.
Bomba timi geldi ve mayın döşemeye hazır.
Oh. Hadi bakalım. ELC gel gel. Kıpraşmayın, kep olacak. Aslında biraz daha burada uğraşsalar bizimkiler hedefe saldırsa çok iyi olur.
Generalimiz alana geldi.
Sıfırlayamadılar.
B sahasını ele geçirdik. Hava desteği geliyor.
Yükle lan.
4 hedefine ulaşıldı.
Hadi lan. Duvara çarptı galiba mermim. Ben onu dikkat etmeden attım galiba. Namlu değişiyor ya sürekli. Like a lost olacak bu maç.
Onarımlar tamamlandı.
Karşımızdaki adamlar az. Dördün imha olması lazım. Ah, paleti tamir ettim yanlışlıkla.
Eyvah. Her an kafam kopabilir. Eyvah eyvah.
Artık sahra onarımları yapabiliriz.
9. Bas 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 bas.
Bomba timi geldi ve mayın döşemeye hazır.
Kaç tane mühimmat yiyeceğiz oğlum? Demek arda arda attığımız mühimmatlar, kafa koparmalar bunun içinmiş. Rahmet olsun, şu an aydınlanıyorum.
Generalimiz alana geldi. Konuşlanmaya hazır.
İki hangi cephede? Yan cephede. Bir bakayım orada kaç kişi var. Bak burada hemen hemen eşit gibiler. Burada kaç kişiler? Oha, burası çok az. Çok az da. İşte.
Generalimiz alana geldi. Müttefik destek kuvvetleri geldi.
Kesinlikle kaybedeceğiz artık. Bitti.
İki hedefine ulaşıldı.
Şuna odakla. Şuna da mayın at.
Artık sahra onarımları yapabiliriz. Araç onarıldı. Bomba timi geldi ve mayın döşemeye hazır.
Bitti.
Bir hedefine ulaşıldı. Generalimiz alana geldi. Ana hedefler yok edilmedi.
Ay, ay.